Hayatta duygusal olarak en zor durumlardan biri tartışmadır. İster sevdiğiniz, ister küçümsediğiniz, hatta tanımadığınız biriyle olsun çatışma, rahatsızlık hissini, kaygıyı ve kan basıncını artırabilir. Bazı insanlar herhangi bir çatışmadan kaçınmak için çok çaba sarf ederken, bazıları herhangi bir anda tartışmaya hazır görünür. Çoğu insan gibi ikisinin arasında bir yerdeyseniz tartışmamayı tercih edebilirsiniz. Ancak gerektiğinde bunu yapmaya hazır olmalısınız. Bir tartışmaya girmek son derece stresli bir deneyim olabilir. Bazen kazanmaya o kadar odaklanırsınız ki diğer kişiyi gerçekten dinlemeyi unutursunuz. Sakin kalmak, devam etmeden önce ara vermek ve fikirlerinizi sakin ve mantıklı bir şekilde sunmak büyük bir fark yaratabilir. Sakin olun. Bir tartışmayı kazanmanın anahtarı sakin kalmaktır. Ne kadar öfkeli olursanız ve ne kadar kaygılanırsanız amacınızı etkili bir şekilde ifade etmeniz o kadar zor olacaktır. Bu pratik gerektirir. Ancak öfkenizi ne kadar iyi dizginlerseniz etkili bir şekilde tartışmanız o kadar kolay olacaktır. Ancak bu mümkün değilse tartışırken nefes almayı unutmayın. Sözlerinizi olabildiğince çabuk ve yüksek sesle söylemek cazip gelebilir. Ancak söylemeniz gereken şeyi söylemek için ne kadar çok zaman ayırırsanız o kadar sakin kalırsınız. Beden dilinizi savunmacı değil, açık tutun. Daha kolay olması için beyninizi kandırmak üzere vücudunuzu kullanabilirsiniz. Kollarınızı bağlamayın. Onları iki yanınızda rahat bir halde tutun veya amacınıza ulaşmanıza yardımcı olmak için anlatımda kullanın. Sesinizi yükseltmeyin. Sakin bir ses tonu tutmaya çalışın. Üzgün veya kızgın olduğunuzda ağlıyorsanız nefesiniz üzerinde çalışın. Alabildiğiniz süre boyunca nefes alın ve ardından 2 saniye fazla sürecek şekilde nefes verin. Bu daha sakin kalmanıza yardımcı olacaktır. Dersinize çalışın. Kaç kez önemsiz bir şey hakkında bir iddiada bulunup bunu yapar yapmaz tamamen yanıldığınızı fark ettiniz? Kaçınılmaz olarak birisi size meydan okur. Ancak kaybetmek istemediğiniz için iddianıza sadık kalmaya devam edersiniz. Bu bir tartışmayı kazanmanın veya tartışmaya girmenin ideal bir yolu değildir. Kendinizi bu tür hatalar yapmadan önce durdurun ve düşünün. Konu ister önemsiz şeyler veya isterse gerçekten önemli bir şey olsun, kaybetme olasılığınız azalacaktır. Sorular sorun. Doğru soruları sorabiliyorsanız tartışmanın kontrolünü elinizde tutabilir ve rakiplerinizin cevaplar için çabalamasını sağlayabilirsiniz. Onun görüşüne meydan okuyan sorular sorabilirsiniz. Bu iddia için ne tür kanıtlarınız var? Bir eğilimi tahmin eden ve rakibinize zorluk çıkaran varsayımsal sorular sorabilirsiniz. Her millet bunu yapsaydı ne olurdu? Yararlı olan başka bir soru türü de rakibinizi sakince kışkırtan bir sorudur. Sizi bu kadar kızdıran nedir?
Dikkatlice dinleyin. Diğer kişiyi gerçekten dinlemeniz ve görüşlerini dikkate almanız gerekir. Bir tartışma, bir şey hakkında farklı görüşlere sahip iki veya daha fazla kişiyi içerir. Nadiren bir kişi tamamen haksız ve diğeri tamamen haklıdır. Bir tartışmayı kazanmak için diğer kişinin dinlendiğini ve argümanlarının değerlendirildiğini hissettiğinden emin olmalısınız. Diğer kişi düşüncelerini belirtirken gözlerinin içine baktığınızdan ve söylediklerini gerçekten dinlediğinizden emin olun. Dikkatinizin dağıldığını veya net olarak anlamadığınızı fark ederseniz, onların amacını anladığınızdan emin olmanızı sağlayacak açıklayıcı sorular sorun. Açık fikirli olamıyorsanız en azından öyle görünün. Savunmacı olmak bir tartışmayı kazanmanın en kötü yollarından biridir. Rakibinizin alternatifleri düşünmeye istekli olmadan sabit fikirli kaldığınızı hissetmesine izin vermeyin. Karşı tarafın söylediklerini düşünceli bir şekilde gözden geçiriyor gibi görünürseniz, önerdiğiniz çözüm çok daha mantıklı görünecektir. Dahası, rakibiniz dinlemek dışında bir şey yapmanıza gerek kalmadan sizin tarafınıza geçebilir. Rakibinizin konuşmasına izin vererek durumun doğal olarak kendi kendine çözülmesine izin verebilirsiniz. Beden dilinizin farkında olun. Bu etkileyici olmanıza da yardımcı olur. Karizmatik konuşmacılar insanların dikkatini çekme ve tutma eğilimindedir. İnsanların sizi dinlemesini sağlayabilirseniz, onları kendi tarafınıza çekme işinin neredeyse yarısını zaten yapmışsınızdır. Jest ve mimiklerinizi kullanarak daha emin görünebilirsiniz. Bazı insanlar doğal bir özgüvenle doğmuştur. Ancak bu karizmatik olmayı öğrenemeyeceğiniz anlamına gelmez. Duygularınızı kontrol altında tutun ve sakin olun. Hararetli bir şekilde rakibin iddialarına tepki vermek zayıflık olarak yorumlanabilir. Daha kötüsü saygısız görünebilirsiniz. İnsanların sizi savunduklarınız kadar nasıl davrandığınıza göre yargılayacağını unutmayın. Bir mola verin. Bunu tartışmaya başlamadan önce yapmak en iyisidir. Böylece siz ve diğer kişi derin bir nefes alma ve fikirlerinizi düzenleme şansına sahip olursunuz. Bu, sorun veya ele alınan konular etrafında biraz boşluk yaratmanıza yardımcı olabilir. Bunu eşinizle, patronunuzla ya da arkadaşlarınızla yapabilirsiniz. İkiniz arasında sürtüşmeye neden olan bir sorun ortaya çıktığında ondan bunu düşünmek için biraz alan ve zaman isteyin. Ardından sorunu çözmek için bir saat belirleyin. Örneğin eşinizle bulaşıkları kimin yıkayacağı konusunda bir tartışmaya girdiğinizi düşünün. Bu daha sonra eşinizi ev işinden eşit pay almamakla suçlamanıza neden olabilir. Ona, bunun gerçekten tartışmamız gereken bir şey olduğunu düşünüyorum. Ancak biraz sakinleşmek ve bunu sakince konuşmak için biraz zaman istiyorum. Yarın işten sonra bu konuya geri dönebilir miyiz deyin. Daha sonra bu şekilde hissetmenizin nedenlerini ortaya koymak, bazı özel örnekler vermek ve olası bir çözüm sağlamak için bu zamanı kullanabilirsiniz.
Evde tartışırken dikkatli olun. İş veya okul ortamında tartışmak, arkadaşlarınız ve ailenizle tartışmaktan tamamen farklıdır. Resmi bir tartışmanın içinde rekabetçi ruh sizi rakibinizin fikirlerini tamamen yalanlamaya odaklar. Yakın arkadaşlar veya akrabalarla tartışırken aynı sert taktikler onları rahatsız edebileceğinden bunları kullanmak imkansızdır. İnsanları bir fikre ikna etmek, bir amacı savunmak veya kariyerinizde ilerlemek istediğinizde münazara becerileri yararlıdır. Ancak her konuşmanın kaybetmek istemeyeceğiniz bir tartışma haline gelmesi pratik olmayacaktır. Rakibinize saygı gösterin. Çoğu tartışmada kazanan bir taraf yoktur. İstediğinizi alabilirsiniz ama ilişkiniz bunun için daha kötüye gitmemelidir. Bir ilişki içindeki bir tartışma ayrı olarak ele alınmalıdır. Tartışmaların ilişkinin tüm temelini sorgulamaya yol açmasına izin vermeyin. Aynı şekilde rakibinize hakaret etmeyin veya aşağılamayın. Kişi bir daha asla görmeyeceğiniz biri olsa bile tartışırken bel altı vurmak istemediğinizi göstermeniz yine de önemlidir. Kazanmak, öğrenmek demektir. Daha az konuşmanın ve daha fazla dinlemenin gücünü keşfettiğinizde tüm tutumunuz değişir. Bir tartışma nasıl kazanılır sorusu, bundan ne öğrenebilirim sorusuna dönüşür. Her durumun kaybedenlere ihtiyacı yoktur ve bir kaybeden olmadığında kazanmanın ne anlama geldiğini de farklı düşünürsünüz. Bu açıdan bir tartışmayı kazanmak, herhangi birini yenmek yerine tartışma sayesinde olabildiğince gelişmek anlamına gelir. Bu şekilde tartışmaya dahil olan herkes kazanan olabilir. Bunu mümkün kılmak için insanlar sadece konuşmamalı, aynı zamanda dinlemelidir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.